Kapatın gözünüzü.
Acı.
Açın.
Anne bana ne?
Evet arkadaşlar.
Bana ne aldın?
Kızların Temu siparişleri geldi. Onlara sürpriz yaptım. Bakalım beğenecekler mi aldığımız ürünleri. Bir dakika, yavaş yavaş arkadaşlarınıza da göstererek açın tek tek ne aldığımızı.
Anne bana mı aldın? Anne bana mı aldın?
Evet arkadaşlar, onu sana aldım.
Böyle bir tane sıkışayım.
Evet, Gülce öyle bir tane squishy istemişti arkadaşlar.
Ay ben bunu bana mı aldın?
Bu silgi Gülce almıştı ama babası da aynısından aldığı için bu Gökçe'nin olabilir.
Hayır, ben ikisini de kullanamayayım. Şöyle bir tane lol bebek.
Lol bebek mi o? Evet.
Anne çok güzel.
Şöyle ağzına sokabiliyoruz.
Evet, içecek içebiliyor. Başka neler aldınız gösterin bakalım tek tek.
Anne bana dayanmadın.
Evet, kromi kalem. Aç onu.
Bana mı aldın?
Evet, aç.
Bana mı aldın?
Evet.
Bana aldı aldı.
Bir tane banyo lifi almıştı Gülce.
Şöyle bir dakika.
Çiçeklisi mi çıkmış?
Anne bu.
Fırça.
Anne ben bunları çok istiyordum.
Şöyle.
Tamam.
Ben bunları çok istiyorum.
Üstünde burada bir tane meyve var ama bilmiyorum.
Evet, bu meyve yani bizim çok bildiğimiz bir meyve değil.
Şöyle sıkılar.
Şöyle tokalar. Çok güzel. Hepsini buraya koyalım. Hepsini sırayla arkadaşlarınıza gösterelim.
Ha işte Gökçe'nin mikrofonu.
Arkadaşlar bu tokalar gerçekten çok kaliteli çıktı.
Ya.
Demir ve çok şık. Şöyle göstereyim size. Çok güzeller. Kendime bir tane bulaşık süngeri almıştım.
Anne ben dakika yiyeceğim.
Bu da idare eder. Bak kromi. Gökçe'ye böyle bir kromi almıştım. Açabilirsin Gökçe.
Anne ben.
Gülce onu şu tarafa göster. Bir tane böyle bir yansıtma almıştık. Gülce
Anne bana ver.
Bekle bekle.
ışığı kapatır mısın? Işığı kapatır mısın?
Şunu kapatayım.
Evet, şimdi oraya yansıt. Evet arkadaşlar, bu projeksiyon. İçinde değişik.
Anne bana versin.
Bir dakika, bir dakika.
Anne bana versin.
Tamam. Böyle değişik değişik şeyler var. Takıyorsunuz. Hangisi?
Anne bana versin.
Tamam, kardeşine ver.
Şöyle. Al
Anne ben
Bu hayvanlı
Gökçe.
başka bir şey yapacağım.
olan başka ne varmış? Getir takalım, değiştirelim.
Anne ben başka bir şey yapacağım.
Başka hemen değiştirelim arkadaşlar.
Değiştiriyoruz arkadaş. Bu şekilde değişik değişik filmleri var.
Evet.
Anne ben.
Hangisini? Tamam, bunu tak bakalım. Bir dakika takalım. Bir dakika.
Arkadaşlar ben kendimi şöyle.
Anne size
Hı.
de bakar mısın?
Gülce kendine böyle çoraplar almıştı. Şöyle çorapları koy.
Anne size bakar mısın işi?
Gerçekten çoraplar da çok güzel. Çok beğendim.
Evet.
Anne size bakar mısın işi?
Kapatacağız. Bir dakika. Kaç tane?
Yani ben uzun çorapları kısa çoraplardan daha çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet, böyle çok spor tarzı gibi.
Evet, böyle küçük küçük tokalar aldık. Arkadaşlar bunlar da çok güzel çıktı.
Bana mı? Bu
Bakalım Gülce, bir daha ışığı kapat.
Tamam.
Ha, burada da sayılar mı var? Tamam, yansıt Gülce,
Aa, evet.
anne bak
Matematik
Gökçe.
bana.
yapabiliyoruz.
Aç anneciğim.
Anne bak bana.
Böyle evet.
Anne bak nerede çıktı.
6 bölü 3, 3,
Ha, evet arkadaşlar burada da
Anne
6
böyle.
ayak bana.
bölü 3, 2.
Tamam. Gülce ışığı yakar mısın anneciğim? Ondan sonra böyle bir kalem tıraş aldı Gülce. Bunu bir açar mısın anneciğim?
Anne bunun aynısından Esma'nda da var.
Anne bunu benim.
Ve bu kalem asıl. Şimdi bir defter getir Gülce. Bu kalemin nasıl çalıştığını göster.
Hemen getiriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kalem tıraşımız böyle. Çok tatlı. Başka? Ha, bir de krom bileklik almıştık Gökçe'ye. Bunu da açalım.
Bu.
Bir de bu şekilde yüze yapıştırmak için
Arkadaşlar hemen.
Oynuyor.
küçük sticker simli. Bu da çok şık.
Bakın anne.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Göster arkadaşlarına.
Burnumu boyadım.
Bir tane defter getir Gülce.
Şunu şuraya.
Defter getirir misin anneciğim? Altına koyalım geçmesin.
Anne bundan bana almışsın.
Evet. Minnoşumuz da burada. Her zamanki gibi.
Meraklıyım.
Meraklı.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Evet. Nasıl Gülce?
Aa, niye çalışmadı? Şöyle.
Anne ben bebeğim.
Evet arkadaşlar, biraz bastırarak yapmanız lazım.
Böyle.
Abacım.
Bu şekilde
Sonra mor rengi öyle.
kalpli çıkıyor. Bunun kapağını kapatabilirsin. Bunun kapağını kapatabilirsin Gülce.
Şöyle bu da yıldızlı. Hemen kapat.
Bakabiliriz. Bu da yıldızlıymış arkadaşlar. Bunu da göstereyim size.
Anne bak anne.
Aa arkadaşlar.
Gülce buranın ışığını da yakar mısın? Karanlık oldu biraz.
Neli olduklarını da şöyle bakın.
Gülce buranın ışığını yakar mısın? Evet arkadaşlar. Ha, neli oldukları üstünde gösteriyor zaten.
Evet, kokabiliyor mu? Bakayım.
Yıldızlı, çizgi, çiçek, kalp. Bir de normal oval.
Evet arkadaşlar, size bir de şöyle silgimi göstereyim.
Silgisini de göstersin.
Şöyle yedek silgiler de var.
Evet arkadaşlar, bunlar yani uyguna geldi biraz. Ama çok da öyle aman aman ucuz değil.
Anne bunu bana mı aldın?
Ama burada bulamayacağımız şeylerden tercih ettik.
Anne bunu bana mı aldın?
Bu hayır, senin değil.
O bulaşık silgileri. Arkadaşlar şöyle.
Ondan sonra böyle bir fırça seti aldık. Tamam, gösteriyorum arkadaşlarına. Böyle bir fırça seti aldık.
Anne dökmesene.
Yani bu fırçalar gerçekten burada.
Anne dökmesene.
Tamam, toplarız toplarız.
Yani arkadaşlar
Anne bak.
Şunu açar mısın?
çok güzel.
Bu kromiyi göstermek istiyorum.
Şöyle bir tane silgi, şunu itiyorsunuz ama biraz sert.
Anne dökme.
Evet.
Minkuşum, minkuşum.
Bunu da açar mısın Gülce?
Anne, anne oynamasın ya benim annemi.
Tamam, oynamıyor, oynamıyor. Bak bunlar da kromi karakterler.
Kanç Gökçe.
Çok tatlış.
Anne versin.
Bunlar Gökçe'nin.
Anne versin.
Tamam, bunlar senin zaten.
Şöyle bazıları atıyor, ikisi de ayak.
Evet. Bunlar kromi karakterler. Gökçe'ye sipariş ettik bunu. Çok tatlı ama.
Hadi oynamayın dedim.
Evet arkadaşlar. Bu tarağı göstermiştik zaten. Gökçe'nin böyle tokaları var.
Gökçe sipariş arkadaşlar bu.
Tokaları gerçekten bakın. Yani şunun tatlılığına bakar mısınız?
Tam değilsiniz. Evet.
Bir tane daha vardı çok beğendiğim.
Anne ver.
Bu da çok tatlı. Yani hepsi karışık çıkıyor ama gerçekten çok güzel çıktılar. Bu Temu siparişimizi beğendiniz mi?
Arkadaşlar şöyle. Sıkışıyor.
Gülce kardeşin yanına geç.
Çok beğendik.
Bu tarafa bakar mısın?
Ha bir de arkadaşlar kolye var.
Onu da aç. Arkadaşlarına göster.
Anne, anne, anne bu ay çok güzel.
Onu da Gökçe'ye sipariş etmişti Gülce.
Şöyle bir tane kremili. Bunu Gökçe'ye ben aldım arkadaşlar.
Evet.
Tak. Şöyle.
Evet arkadaşlar, Temu siparişlerimiz bu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten bu sefer beğendik.
Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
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 Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Gökçe sen de söyle.
Değil mi? Atmayın, unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
<laughs>